Dörde kadar izni var. Uygulamalarımız başladı. Büyük araçlarda dörde kadar müsaadesi var. Dördün altında ceza işlemi uygulanacak. Bu şekilde sürücüleri bugün hem bilinçlendiriyoruz hem de genel denetim yapıyoruz. Uygulamalarımız bu şekilde devam ediyor.
Valimiz geldi. Burada uymanız gereken kurallar yazıyor. Bunları daha sonra uygun vaziyette Dur dur bakalım mı? Doğru mu? Tamam. Ehliyetimizi de bir hazırlayalım. Kaza notlarını bir rapor alalım.
Şu an Kırıkkale ilimizde bulunmaktayız. Kırıkkale ilimiz kırk üç ilin geçiş güzergahında olup özellikle Doğu Batı arasında Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu güzergahında önemli kilit bir kavşak rolü üstlenmektedir. Yine daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yıl içerisinde de kış tedbirleri kapsamında aynı motivasyon ve kararlılıkla tedbirlerimiz devam etmekte olup valiliğimiz öncülüğünde paydaş kurumlarla gerekli toplantılar yapılmış ve hazırlıklarımız tamamlanmıştır. Yine Sayın Valimiz Mehmet Makas'ın tensipleriyle kış tedbirleri kapsamında özellikle hava sıcaklıklarının düşmesi ve oluşabilecek buzlanmaya dayalı tutunma ve yolda kayma neticesinde oluşabilecek kazaları önlemek amacıyla Ticari yük taşımacılığı yapan kamyon, çekici, tanker, kamyonet, yine ticari yolcu taşımacılığı yapan otobüs, minibüs, otomobil türü araçlarla alakalı olarak bir Aralık iki bin yirmi dört, bir Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında ilimizde de kış lastiği kullanımı zorunlu hale getirilmiştir. Kış lastikleri yaz lastiklerine oranla diş derinliği daha fazladır. Yine kış lastiklerinde desen yapısı itibariyle doluluk oranı diğer standart lastiklere oranla daha azdır. Bu sayede yol üzerindeki kar, buz, su, çamur gibi maddelerin oluklardan daha kolay atılması sağlanmaktadır. Yine kış lastiklerinin sırt deseninde kılcal damarlar, omuz bloklarında ise dişler, dişlileri fazladır. Bu kapsamda yine yol üzerinde karlı, erimiş karlı, çamurlu yollarda ilave çekiş özelliği sağlamaktadır. Yine kış lastiklerinin üretiminde kullanılan karışım sayesinde kış, e, şartlarında kış lastiklerinin sertleşmeyerek tutunma özelliğini sürekli korumaktadır. Tüm bu özellikleri dikkate aldığımızda kış lastiklerindeki ilave çekiş ve tutunma sayesinde sürüş güvenliği artmaktadır. Sürücülerimiz kış lastiklerini nasıl ayırt edebilir? Bunu açıklamak gerekirse kış lastiklerinin dış yanak kısmında özellikle kar tanesi ibaresi, yine M artı S yani mat plus snow ibarelerini görmesi halinde bunun kış lastiği olduğunu kolaylıkça ayırt edebileceklerdir.
Şimdi kış lastiği de tabii en çok önemli olan kış lastiği zaten. Ee, uygulama e, tarihi gelmeden önceden biz değiştiriyoruz zaten. Ee, yolcularımızın can güvenliği için bütün tedbirlerimizi önceden alıyoruz, hazırlıyoruz.
Kayma riskinden dolayı mecbur kışlık lastik takıyoruz. E, kışlık mecburi takmamız için gerekli yani.